Merhaba arkadaşlar. Özellikle perakende sektöründe enflasyon ortamında rakamlar çok çabuk şekilde etiketlere yansır. Rakamlar çok çabuk şekilde borsadaki hisselere yansır diyoruz. Enflasyon ortamında Migros, BİM, Şok gibi şirketler, market sektörü şirketleri hızlı tepki gösterdiler ve bunu biz gerek BİM'de gerek Migros gibi şirketlerde çok güzel gördük. Halen de bu yükseliş ivmesi devam ediyor. Gelen hedefler, gelen tavsiyeler, aracı kurumlardan gelen tavsiyeler özellikle bu sektörlerde yoğunlaşmamız gerektiğini, hani kademeli birikim yapmak isteyenlerin, bakın Ak Yatırım model portföyü ve hedef fiyatları yayınlanmış. BİM'de 676 TL'lik bir hedef fiyat var arkadaşlar. Az mı? 676 TL gayet iyi arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya geçmişte daha ucuzdu. Evet, o yüzden diyoruz ya kademeli ufak ufak şimdiden fiyata bakmaksızın biriktirmek. Şu an 568 TL. Önümüzdeki dönemde belki buradan hani bir sarkma durumu olabilir. Şöyle 50 günlük hareketli ortalama olur mu? Olur. Ama önümüzde pek de öyle, bakın şurada güzel bir düzeltme yapmış BİM. Pek de öyle düşeceğini sanmıyorum ama hani bir fırsat olduğu zaman zaten uzun vadecilerin fırsatı burada. Siz biriktiriyorsunuz. Örnek veriyorum, 100 lot biriktirdiniz. Tarihi zirvelerdeyken almayabilirsiniz. Yedek akçenizi atarsınız. Düşüşleri fırsat bilirsiniz. 100 günlük, 200 günlük hareketli ortalamaları takip edersiniz. Kardemir'de 44 lira hedef fiyat vermiş. Bu model portföyü 2, 4, 6, 8, 9 tane hisse var. Ak Yatırım kendi yatırımcılarına bunu öneriyor mesela. Koç Holding'de 252 TL, Lokman Hekim 125 TL, Mavi 143 TL. Mavi zaten aracı kurumların en beğendiği şirketlerden bir tanesi. Otokar'da 830 TL, Torunlar GYO'da 76 TL. Önümüzdeki dönemde faizlerin kademeli düştüğünü düşünürsek, düşeceğini düşünürsek yani konut sektörü bir nebze hızlanabilir. GYO sektörü de hızlanabilir. Dikkat edelim. Türk Hava Yolları'nda 530 TL, Turkcell'de 144 TL hedef fiyat var Ak Yatırım'ın model portföyünde. Alırsınız bunlardan 2 tane 3 tane şirket. Alırsınız, uzun vade kademeli biriktirirsiniz maaşınızın belli bir kısmıyla, düşüşleri fırsat bilirsiniz. Çok uzun vadede mutlaka gerek finansal özgürlüğünüze gerek çocuklarımızın geleceğine çok büyük katkısı olacaktır arkadaşlar. Takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz.